Evet.
Öncelikle geçmiş olsun Çaltıdere diyorum. Elektrik direğinden çıktığı sanılan yangına sağ olsun e, orman, Aliağa Belediyesi itfaiyyesi, Aliağa Belediyesi, jandarma, bütün birimler, Gediz A Ş hepsi anında müdahale sonucu yangın söndürülmüştür. Emeği geçen özellikle başta orman şefimiz Oktay Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, hava e, söndürmesi, helikopterler de bir tane helikopter de geldi, yangına müdahale etti. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çaltıdere büyük bir tehlike atlatmıştır. Umarım bundan sonra bu tehlikelere karşı tedbirler alınır. Bir daha yangın oluşmaz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evlere yakın mıydı?
Evlere çok yakın. Evlere işte mesafe şu anda elli metre. Yok falan otuz kırk metre evlere yakın bir yerden çıktı zaten. Orada yaklaşık yedi sekiz ev tehlike altındaydı ama orman şefliğimizin anında müdahalesiyle yangın zamanında müdahaleyle söndürülmüştür. O konuda tekrar tekrar orman şefliğine teşekkür ediyorum. İtfaiyeye teşekkür ediyorum. Güvenlik güçlerimize, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ellerine sağlık.
Mahalle sakinleri panik ya- yarattı.
Evet, yaşlılarımız özellikle çok tedirgin oldular. Ya, yangın çünkü evlere yaklaşmıştı. Zamanla müdahale edilmeseydi evler de yanabilirdi. Orada hayvanlar için saman biriktirmiş e, vatandaşlarımız var. O samanlar tehlike altındaydı. Ama orman arazöz araçlarının zamanında gelip müdahale etmesiyle yangın kontrol altına alındı ve söndürülmüştür. Orman ekiplerimize, Oktay Bey'e ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Her yangında böyle çok özverili çalışıyor orman. Allah razı olsun hepsinden. Emeklerine sağlık.
İsim?
Çaltıdere Muhtarı Şenol Yoldaş. Oktay Bey, emeklerinize sağlık. Hakkınızı helal edin.
Allah razı olsun muhtarım. Sizler için varız biz.
Size olmasaydınız bu yangın çok büyürdü.
Sağ olun.
Anında müdahaleyle yangını söndürdük.
Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin. Tüm ekip Allah razı olsun.
Sağ olsun. Helal olsun. Ne demek. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim şefim. Sağ olun. Eyvallah.
Erkan helikopteri köpek.